Herkese selamlar, saygılar. Bir başka Hyundai Elantra videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ve içeriği Hyundai Elantra marka aracıma çamurluk sinyali uygulaması yapacağım. Çamurluk sinyali Elantra'larda yok arkadaşlar. Accent Blue'ların Prime paketi gibi düşünün. Yaklaşalım böyle abi. Aynalarında sinyal olduğu için Elantra ve Prime Accent Blue'larda sinyal olduğu için çamurlukta sinyali bırakmıyorlar. Biz buraya ölçümünü, her şeyini yapacağız. Opel Astra'nın iki tane sağ sol sinyalini aldım. Turuncu fabrikasyon orijinal işlenmemişten. İki tane T10 duyu aldım. İki tane de T10 halojen sarı ampul aldım. Boyasız. Bunlar orijinal fabrikasyon. Boyalı değil. Boyalılar çok çabuk atıyor. Bu fabrikasyon cam. Bunun ölçümünü yapacağız. Deliğini deleceğim ve takacağım. İnanıyorum çok da güzel olacak. Burada da turuncu yanıyor. Farda da turuncu yanıyor ve sinyalde de yanıyor. Bu da buraya çok tatlı duracak. Şimdiden belli oluyor. Öyle değil mi abi? Bence güzel. Bence güzel olacak. Yani ölçümünü alacağım. Birazcık da şuraya falan koyacağım yani. Çok da tatlı olacak. Şimdi arkadaşlar neden Opel Astra G kasanın sinyalini aldım diye sorarsanız şekil olarak ya Palio'nun, şu an resimde görüyorsunuz, ya Fiat Palio'nun sinyalini alacaktım ya da Opel Astra G kasanın sinyalini alacaktım. Opel Astra'nınki daha kolayıma geldi ve daha böyle kalın ve ufak, kibar duruyor. Fiat Palio'nunki ise sivri duruyor. Fakat bunda yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi şunları temizlemek. Şu çentikleri temizlemek. İşte falçatayla gerek ısıtarak vesaire temizleyeceğiz bunları da. Ki direkt cuk diye otursun. Kozalakla, dereceli diye tabir ettiğimiz, şimdi resmini de göstereceğim. Onunla deleceğiz. Birazdan başlayacağız. Tabi buraları temizledikten sonra şunları da buna sabitlememiz lazım. Çünkü bu lastik çıkıp çıkıp duruyor. Ben sevmem onu. Şöyle göstereyim. Bunu buraya sabitledikten sonra buna iki damla Japonla bunu sabitleyeceğiz. Dereceliyle öyle bir deleceğiz ki arkadaşlar, yani oldu mu oldu, fazla oynamayacak. Tek top silikon tık takılacak orada, sabit duracak. Tek top. Bu da gelecek buraya. Bu da gelecek buraya. Girdiği zaman mis gibi. Arkadaşlar dereceli şu şekilde kozalak diye geçiyor. Dereceli bu. Bunu yapmadan önce ölçmemiz lazım metreyi. Böyle yaklaşalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 10 santim buradan 13 santimde buradan alacağım ben. Şu şekil. 13 10. Olay bu. Tam şu noktadan. Çok önemli değil şey olması. Hani birebir yan tarafla uyumlu olması. Buraya düzgün girsin yeter. Arkadaşlar şöyle deliği göstereyim. Biraz zorlanarak giriyor. Ben de öyle olmasını istedim. Hani çok bol olmayacak, çok da dar olmayacak. Tam yerinde olacak. Şimdi şu fazlalıklardan kurtulalım. Cuk diye oturacak. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz. Şu şekilde yaptım. Temizledim. Şimdi bunu yapacağım. Çok basit. Şöyle bir tane pense yardımıyla şunu bakın görüyor musunuz? Bak sağa doğru veya sola doğru çeviriyorum. Şu şekilde bu zaten geliyor. Şu şekilde dümdüz oluyor. Aynı şekilde şu küçüğe de bir tane vuruyorum. O da geliyor. Sonra elimize falçatayı alıyoruz. Şuradan kendimize doğru bir alttan bir üstten yaptık mı dümdüz oluyor. Aynı şekilde de. Buna da yapıyoruz. Şu şekilde. Burası tertemiz, istediğimiz gibi oldu. Yani burası ne kadar düz olursa, biz çünkü tek delik deldik, bizim için o kadar iyi olur. Dümdüz olacak burası. Aynı şekilde bu da öyle. Şimdi bu siyah parçayı buna sabitlememiz lazım. Aslında bunsuz da kullanılır ama çirkin durur. Siyahla daha böyle afilli duruyor. Astra G kasanın sinyali bu. Şöyle bunu buraya sabitleyeceğiz. Burayla işimiz bitti. Şimdi en önemli kısım hat çekeceğiz. Çünkü hat yok, hat çekeceğim. Malzemelerimizi yerine koyalım. Tamam mı? Durduralım. Arkadaşlar deliğimizi deldikten sonra yerimizi bulacağız şuradan. Çok kısa bir kablo hazırladım ben zaten. Daha önceki 0.75'lerden bahsetmiştim. 0.75 kabloyla. Derecelimizi kozalakla deldik dereceliyle. Şimdi oradan oraya hattımızı çekeceğiz. Önce telle yer buluyoruz. Arkadaşlar hem makaron hem de bant yardımıyla kabloyu birleştirdim. Ampul çalışıyor. Şu şekil. Bize bu kadar yeter, burada duracak. Ondan sonra buradan geliyor. Buradaki hattan geçecek. Buradan fara kadar. Hatta bunun yarısı bile kesilecek yani. Dedim ya vakti zamanında 0.75 bol almıştım. İşte bol döke kullandık. Olay bu.
Arkadaşlar yemin ediyorum efsane oldu. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Çok güzel oldu. Hiç Dyson bile sıkmadım yani. Elimle sıkıştırdım. İstediğim zaman söküp ampulünü değiştirebilirim. Şimdi dörtlüyü kapattığınız zaman mesela kapattım dörtlüyü. Hop, sabit yanıyor. Mis gibi turuncu turuncu. Şimdi farda bağlanınca selamun aleyküm. Aynen bu şekil. Efsane oldu. Güzel bir detay. Farklı bir detay.